Kim çok yaramaz? Kim annesini çok üzüyor? Kim güzel yemek yer?
Kendim
Hangisi çok konuşuyor?
Ay!
Ben de konuşuyorum.
Hangisi çok akıllı? Başka kim dışarıda oynamayı çok seviyor? İkisi. Hangisi çok mutlu?
Ölüyordum az kalsın ben.
Aa. Başka ne soralım?
Kim daha çok
Su daha iyi biliyor.
Kim daha çok para?
Kim çok internet izliyor?
Al.
İkisi de.
Hatta bu daha çok.
Ben daha fazla para eder. Kim daha çok TikTok izler?
Kim daha çok TikTok izliyor?
Kim daha?
Bu işte başlıyor.
Manyak.
Bu niye soktu? Kim daha çok geceleri uyur? Kim daha çok erken yatar?
Evet.
Bir, iki, üç. Hiçbiri. Kim daha çok uykuyu sever?
Evet.
Akşam yatmaz, sabah kalkmaz.
Kim geç yatar?
Tabii ki Çınar.
Tabii ki de. Tabii ki de.
Kim daha çok fulyayı bağıttırır? Tabii ki Çınar. Kim daha çok çığlık attırır? Tabii ki Çınar.
Çınar hepsinde sensin. Hepsinde.
İkinize de boğulma.
<laughs>